Barıştık biz. Şimdilik bu videoyla idare et. Akşam yemekte konuşuruz.
Eskiden sevdiğim adam.
Ulan. Ne yapıyoruz gençler?
Abi araban çok güzelmiş.
Öyle mi diyorsun? Al bakalım şu 50 gaymeyi. Eğer araba cillop gibi kalırsa dönüşte de bir 50 gayme veririm.
Oo, raconu da biliyorsun. Ayıpsın, gözümüz gibi bakacağız.
İyi bakalım. Gençler bir de burada Ayyaş Ragıp diye bir adam varmış. Nerede oturuyormuş biliyor musunuz mu?
Şu aşağıda soldaki köşedeki evde.
İyi. Hadi bakalım.
Eyvallah abi.
Şş. Bak döndüğümde arabada bir çizik görürsem hesabını sorarım size ha.
Tamam abi, o iş bizde.
İyi bakalım göreceğiz.
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam. Buyur yeğenim.
Ben Ragıp'ı arıyorum da.
Bugün de o şerefsizi arayan arayana. Ne oldu, seni de bir söğüşledi it herif.
<laughs> Yok yok. Ben tanımıyorum kendisini. Siz neyi oluyorsunuz?
Ev sahibiyim. Daha doğrusu eski ev sahibi. 6 aylık kirayı taktı gitti it.
Çok geçmiş olsun dayı.
Sağ ol.
Nerede bulurum ben bu herifi? Nerelerde takılır?
Vallahi yani it kopup nereye takılıyorsa oralardadır. Ya da sen şu köprünün altına falan bak. Oralarda sızıp kalmıştır.
Anladım. Hayırdır? Şişeleri niye topluyorsun? Depozito mu alacaksın? Kaldı mı o?
Yok yok. Evi kiraya vereceğim de. Temizlik yapıyorum.
Anladım. Temizlik yapıyorsun, evi kiraya vereceksin. O yüzden topluyorsun. Dayı. Kalk kalk. Sen bana bir baksana.
Ha baktım.
Oradan bakınca ben salak gibi mi gözüküyorum? Ay yaş Ragıp.
Ne diyorsun lan sen?
Ulan benim hayatım senin gibi ciğeri beş para etmez adamları bulmakla geçti be. Oğlunu numaralarla kandırdın, beni de mi kandırabileceğini sandın lan?
Ne oğlanı? Benim oğlum falan yok. Ben Ragıp değilim.
Öyle mi? Göster lan kimliğini o zaman.
Sen kim oluyorsun da kimliğimi gösteriyorsun?
Çocuk şubeden komiser Barbaros Tunalı. Göster lan kimliğini.
O iş öyle değil komiser. Önce sen polis kimliğini gösteriyorsun, sonra da ben sana gösteriyorum. Hadi göster lan kimliğini. Hadi göster.
Ulan bana bak lan. Sen nasıl bir adamsın lan? Nasıl bir babasın lan sen? Onca numarayla oğlunu kandırıyorsun. Yoksa korkuyor musun? Ha? Yoksa oğlun onu zamanında Çatal'a sattığını polise söyler diye korkuyor musun lan?
Ne numarası, benim oğlum falan yok. Bırak beni!
Madem yok oğlun, göster lan kimliğini o zaman.
Bırak, bırak beni!
Ya da gel seni oğlunun yanına getireyim.
İmdat!
Gel lan! Yürü lan benimle.
İmdat! İmdat! İmdat!
Gelme lan!
Yetişin! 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 İmdat! Aman Kim bu adam ya?
Gençler, polisim ben. Bırak lan adamı! Bırak! Kimsin lan sen?
Hayırdır birader?
Nereden tanıyorsun Ragıp abi? Kimsin lan sen? Gençler bak ben polisim. Polisim lan!
Gel bakalım buraya. Bırak lan beni! Bırak lan!
Yakaladım.
Bırak lan beni!
Aa çok ayıp lan. Oğlum polise lan denir mi lan? Allah Allah. Lan denir mi polise?
Bravo Cemal.
Ya aga bu bana lan diyor ya.
Vay terbiyesiz ya. Hiç polise lan denir mi be?
Ya aga bu suçlu tarafı çok tatlı olmuyor mu? Baksana bir.
Bakayım.
Tam böyle şey suratı yok mu aga? Ben bu mahalleye başınıza yığarım. Siz de beni sittin sene yakalayamazsınız. Kaçar giderim suratı değil mi bu?
Yok lan. Bu şey bakışı. Oğlum herifler pusu kurmuş haberimiz yok. O tatlılıkta, o cicilikte.
Başlarım lan şimdi sizin cicinize bicinize. Bırakın lan beni, kimsiniz siz?
Oğluna kimlik lazım.
Kimlik mi?
Ha, aynen. Çatala sattığın oğlum var ya, onun nüfusunu almadan bizden kurtuluşun yok.
Bakarız. Bakarız. Şartlar uyarsa.
Cemal, al şunu yoksa ben geberteceğim, elimde kalacak.
Gidelim. Aga ben sonra da bir babamın elini öpeyim. Bu nedir ya?
Efendim güzelim. Ne? Tamam tamam korkma. Korkma ben Cemal abini gönderiyorum şimdi yanınıza. Cemal.
Ne oldu aga?
Mercan'ı tutuklamışlar. Beykoz karakoluna geç çabuk. Ali'ye de bir şey çaktırma ben bu herifin DNA'sına bakana kadar, tamam?
Tamam.